Değerli konuklarımız, grubumuzun 10. kuruluş yıl dönümü münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz Çeçen Kafkas Gecesi'ne hoş geldiniz. Grubumuzun Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Niyazi Güney'i kürsüye davet ediyorum.
Çok saygıdeğer konuklar, bu mutlu günümüzde 10. yılını idrak ettiğimiz bu mutlu günde bizi onurlandıran devlet adamlarımıza, parlamenterlerimize, Birleşik Kafkas Devletleri Federasyonu Başkanımıza, Dostluk Kulübü Başkanımıza, Birleşik Kafkas Konseyi Derneği Başkanımıza, Bursa'dan ve İstanbul'dan gelen Çeçen Kafkas Dernekleri Başkanlarımıza en derin şükranlarımızı arz ediyorum. Değerli konuklar, bundan 10 yıl önce çok değerli genç bir kardeşimiz Türkiye'de hukuk fakültesini bitirip daha sonra iş hayatına atılan çok değerli kardeşimiz İsmail Lepiyev ve abisi İbrahim Lepiyev ki her ikisi şu anda Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdırlar. Mütevazi bir şirketle işe başladılar. Fakat müteşebbis ruhlarının gereği olarak son derecede güzel işler yaptılar ve bugün üç kıtada faaliyet gösteren, çeşitli iş kollarında faaliyet gösteren yaklaşık 33 şirketten oluşan bir Prince Group oluştu. Bunun onurunu, gururunu sizlerle birlikte paylaşmaktan gerçekten gururluyuz, onurluyuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Çok değerli konuklar, gecenin adı Kafkas Çeçen Gecesi olunca elbette biraz da ata yurduna değinmek gerekiyor. Şu anda iki savaşta yakılıp yıkılan 300 bin insanını şehit veren bir Çeçenistan, şu andaki konumuyla, durumuyla aldığımız haberler ve izlediğimiz durumu itibariyle sükun içerisinde, sulh içerisinde Çeçenler işine gücüne gidebiliyorlar, okuluna gidebiliyorlar. Hepsi savaştan kurtulmanın sevincini yaşıyorlar. Çok şükür bugünkü yönetim Çeçenlere artık Yaşamayı öğrenmenin yolunu açmıştır. Artık biz ölmeyi değil, yaşamayı öğrenmeliyiz. Bilim adamı, teknokrat, sanayici, iş adamı, şair, sanatçı yetiştirmeliyiz ve bu vasıflarımızla anılmalıyız. Çeçenistan bugün baştan sona bir imar hareketi içerisinde ve bırakınız Kafkas bölgesini, Rusya'yı, tüm Avrupa'da en güvenli bölge olarak temayüz etmiş bulunmaktadır. Ve Çeçenistan'ı işin en güzel tarafı Çeçenler yönetmektedir. Yönetimde tek bir Rus bulunmamaktadır. Bu nedenle de övünüyoruz, gururluyuz. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz efendim. Birleşik Kafkas Dernekleri Federasyonu Başkanı Sayın Mahmut Atakatı'yı tüm federasyon ve dernekleri adına duygularını ifade etmek üzere kürsüye davet ediyorum efendim.
Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, toplumumuzun çok seçkin, çok saygıdeğer üyeleri, Sayın Bakanım, valiler, bürokratlar, büyükelçiler, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Benim yaşımda, daha doğrusu benim jenerasyonumda benden başka aranızda kimse yok. Sizlere hitap etmekten şahsen büyük bir gurur duyuyorum. Çok genç iş adamı hemşerimiz İsmail Bey'in Prince Group tarafından ve değerli kardeşim Niyazi'nin organize ettiği bu Çeçen Kafkas Gecesi'nde bizleri buluşturmalarından dolayı kendilerine de teşekkür ediyorum.
Uzayan kol bizden olsun. Netice itibariyle Çeçenistan'dan gelip Türkiye'de okumuş genç bir iş adamının bu başarısıyla tabii övmek hakkımız. Grubun çok daha gelişeceğini, büyük işler yapacağını tahmin ediyorum. Ben 32 senedir özel sektördeyim. İnşaatlar arasında en çok kalemi olan otel inşaatıdır. İzmir'deki inşaatı da büyük bir başarıyla bitirdikleri haberini aldık. Efendim, ben hepinizi tekrar sevgi saygılarımla selamlıyorum. Allah hepinizi korusun. Sağlık ve afiyetler diliyorum. Bütün Kafkas toplumuna, Çeçenistan'a, dışarıdan gelen dernek başkanı hemşerilerimize tekrar sevgiler sunuyorum. Sağ olun.
Sayın İbrahim Lepe, Yönetim Kurulu Başkan Vekili, kürsüye davet ediyorum efendim sizi. Şeref verdiniz.
Ассаламу алейкум, сахоми вежери ижери. Сюреди кахылышу, марша дой. Тағана қасидин шуқузда карна доқ дәресі лайларшын. Дала шимола вайты оқчқана сих-сих ич чарата цегулыш сих-сих гулурду. Энца сажым туркумат бютур буаздалмуға. Çok değerli misafirlerimiz, yok çok değerli abimiz, ablamız ve kardeşlerimiz. Bu grubumuzun mutlu gece buraya gelip onurlandırdınız bize. Gerçekten bu gece çok güzel bir geçirmesini istiyorum. Sizden aldığı manevi güçle bizim şirket grubumuz, bizim kardeşimle, bütün kardeşleri daha ileri, daha güzel noktalara getireceğini biliyoruz ve inanıyoruz. İyi bir akşam geçirmenizi diliyorum. Onur ve saygılar size sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Ve şimdi Prince Group Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İsmail Lepeyev'i teşekkürlerini sunmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli abilerim, ablamlarım, misafirlerim, mesai arkadaşlarım, hoş geldiniz.
Yalan olmasın, biraz heyecanlıyım. Normalde heyecan yapmam ama bugün heyecanlıyım çünkü çok özel bir günümde, grubumuzun çok özel bir gününde, 10 yıllık yıl dönümümüzde zaman buldunuz, istediniz, geldiniz. Kalbimden, yüreğimden çok ama çok teşekkür ediyorum. Buraya çıkmadan önce Niyazi abiden sormuştum kaç dakika konuşabilirim? Çünkü konuşmayı seviyorum. Beni tanıyan biliyor bunu. Niyazi abi dedi ki biz yemek yiyeceğiz. 3-4 dakika konuşacaksın ve bitireceksin dedi. Onun için o kadar çok konuşacaklarım vardı ama çok kısa geçeceğim. Bugünlerinde grubumuz söylendiği gibi 33 şirketten oluşan 3 kıtada 8 ülkede hayvancılıktan turizme, uçakçılıktan inşaata, otelcilikten üretime, sağlık turizmden ve değişik değişik iş dallarında iş yapmaktadır. 5000 kişi grubumuzda çalışıyor ve bununla gurur yaşamaktayız. Ama bunlar hepsi hem önemli hem değil. Ondan daha önemlisi bu grubunun başlangıcı ve Askan grubunun değil de benim Türkiye'deki hayat başlangıcım Ankara'da oldu. Ben Türkiye'yi Ankara'da tanıdım. Türkleri ve Türkiye'li insanları Ankara'da tanıdım. Ankara'da Türkiye'yi sevdim. Eğitimimi aldım ve ilk iş adımlarımı attım. Bunları hepsini yaparken bütün Çerkez, Türk, Çeçen abilerime, ablamlarıma, dostlarıma kalbimden teşekkür ediyorum. Çünkü Çeçen, Çerkez yemeğinden sabaha kadar sohbetlere kadar, güzel sözünden ellerinden geldiği kadar manevi desteklere kadar hep yanımda oldunuz. Kalbimden Allah razı olsun, çok teşekkür ediyorum. Ayrıca çok benim için özellikle değerli olan 100 Çeçen öğrencilerinden bir tanesi olduğum, bizi Türkiye'ye getiren, bize her zaman abi olan, hiçbir zaman ağzından bize yok demeyen, emekli olduktan sonra da bize bırakmayıp dünyanın en zor işini grubumuzda üstleyip bize abi olan ayrıca Niyazi abiye de kalbimden teşekkür etmek istiyorum. Niyazi Mineci. 16 yıl önce Allah için beni sevdiği, tanıştığımız, memleketten uzak olduğum halde her zaman bize babalık yaptığı, bir günlerinde de hiçbir zaman bize bırakmadığı ve benim için en zor günlerinde bile Ankara'da abilerim var, abim var, bana hatırlattığı, kalbimden Mehmet Çiçek abime de teşekkür etmek istiyorum ayrıca. Burada %99 diyebileceğim tanıdığım insanlarım, sevdiğim insanlarım var. İsmen de herkese de teşekkür de etmek de istiyorum. Ama Niyazi abinin direktifinden dolayı çok kısa geçmeye çalışacağım ve son söyleyeceğim de grubumuz o günkü 1994 yılında üniversiteye başladığımda benim hocam olup manevi aynı zamanda hoca olan Anıl Çeçen abimin de desteğiyle söylediğim buradaki bulunan bütün Çeçen, Türk, Çeçen, abi, ablam, dost, Neriman abla, sizi de unutmadım, çılgın yanlışları unutmadım. Neriman ablaya da özellikle teşekkür etmek istiyorum. Sizin nasihatlarınızla, desteklerinizle, dualarınızla bugünlere geldik ve aynı şekilde de büyüyeceğiz. Aynı şekilde de devam edeceğiz. Ve Allah'ın yardımıyla bizim büyüme hızını da daha hızlı olacağına da inanıyoruz. Hepinize kalbimden çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür ederiz efendim.
Ne kadar birkaç dakikamız kaldı değil mi? 48 dakika geçti değil mi?
Bir notum var. Mazeretleri sebebiyle bu özel gecemize katılamayan devlet adamı, parlamentler ve çok sayıda hemşerimiz bulunmakta. Tümünü mesajlarını okuyamıyorum. Bunlardan bir tanesini arz edeceğim şimdi size. Sayın İsmail Lepi, Çeçen Kafkas Gecesi'ne nazik davetiniz için teşekkür eder. Prens Grup çatısı altında 10. yılınızı idrak etmenizi kutlar. Size ve tüm konuklarınıza saygılar sunarım. Bülent Kuşoğlu, Ankara Milletvekili. Çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Afiyet olsun efendim. Sağ olun.